iki bin yirmi üçte başlayan otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı ile ilgili sorular gelmeye devam ediyor. Ben de bu konuda hevesli olan otuz dört yaş üstü kadın adaylar için, e, yeniden bir bilgilendirme videosu çekmeyi uygun gördüm. Arkadaşlar, bu, e, kontenjandan kimler ne şekilde yararlanıyor, ne zaman başvurulacak, gelin bunları birlikte inceleyelim. İlk şartımız, e, bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle otuz dört yaşını doldurmuş olmak. Bir başka deyişle bir Ocak bin dokuz yüz doksan iki ve öncesinde doğmuş olmak. Bu, e, değişmez şartımız arkadaşlar. iki Ocak bin dokuz yüz doksan ikide doğduysanız maalesef bundan yararlanamıyorsunuz. Ama bir gün önce ve öncesinde doğduysanız bu, e, kontenjandan yararlanabileceksiniz. İkinci şartımız lise mezunu olmak. Herhangi bir lise fark etmez. Açık lise olabilir, İmam Hatip olabilir, düz lise olabilir, meslek lisesi olabilir. Lise mezunu olmanız e, e, ikinci şartımız arkadaşlar. O, şöyle bir durum daha var. Ön lisans mezunu olmanız da bu iş için yeterli. Fakat ayrımımız şu: lise mezunu olanlar hem ön lisans hem de lisans bölümlerinden seçim yapabilirken ön lisans mezunu olanlar bu kontenjandan sadece lisans için yararlanabiliyorlar. Bunu bilmenizi isterim. Ne zaman başvuracaksınız? Herkes gibi arkadaşlar siz de altı Şubat'ta başlayan başvuru tarihinden itibaren başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Burada tek bir, e, fark var. Siz bu başvuru yaptığınız sırada arkadaşlar size bir seçenek geliyor. otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı avantajlarından yararlanmak istiyorum diye bir seçenek var. Bunu işaretlemeniz gerekiyor ki daha sonra tercih dönemi geldiğinde yapacağınız tercihlerde bu kontenjandan yararlanma imkanına sahip olun. Eğer bunu işaretlemezseniz otuz dört yaş üstü kadın kontenjanından yararlanmak istemediğiniz anlamı çıkacaktır. Buna çok dikkat etmelisiniz. altı Şubat'ta başlayacak sizlerin de başvuru tarihi ve iki Mart'a kadar devam edecek. Sonrasında bir geç başvuru tarihi daha var ama sizin bu bir ay içinde bu başvuruyu bitirmenizi öncelikle tavsiye ederim. E, neleri tavsiye, e, bunun dışında, e, neler var bu kontenjanda? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu kontenjanda başarı baraj, e, şartı olan bölümleri, dört yıllık bölümleri seçemiyorsunuz. iki yıllıklarda herhangi bir şey yok. iki yıllıklarda hemen hemen sizler için açılmış bütün, e, bölümler için tercihte bulunabiliyorsunuz. Fakat dört yıllıklarda arkadaşlar başarı barajı dediğimiz bir durum var. Mesela tıp, mesela eczacılık, mesela diş hekimliği, öğretmenlikler, mühendislikler, mimarlık gibi bölümleri maalesef bu kontenjandan tercih edemiyorsunuz. Bunun dışında kalan dört yıllıkların hepsini dediğim gibi, e, açan üniversitelerde, açan bölümlerde tercih etme hakkına sahipsiniz. Bu, e, E, kontenjanın nasıl bir avantajı var? Arkadaşlar gerçekten bu kontenjanda çok düşük puanlarla örgün ya da açık öğretim bölümlerine girme şansınız var. E, bu yüzden e, eğer gerçekten bunu düşünüyorsanız e, bu fırsatı kaçırmayın derim. Çünkü her yıl bunun tekrarlanıp tekrarlanmayacağı bir tartışma konusu. Yani iki bin yirmi altıda bu son kez uygulanıyor olabilir ya da daha sonrasında da belki uygulanacaktır ama siz şu anda böyle bir avantaja sahipseniz arkadaşlar mutlaka bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bir başka tavsiyem de şu olacak. E, mutlaka hem T Y T'ye yani ilk aşamaya hem de A Y T'ye mutlaka girin. Çünkü her ikisine girdiğinizde şansınız çok daha yüksek olacaktır. Lise mezunları için özellikle söylüyorum bunu. E, zaten ön lisans mezunları mutlaka A Y T'ye girmek zorundalar ki bu kontenjandan yararlanabilsinler. Ama lise mezunları mutlaka hem T Y T'ye hem A Y T'ye girin. Bakın orada şundan korkmayın. Ya A Y T zor bir sınavmış, ben ona girsem hiçbir şey yapamam diye korkmayın. A Y T'de iki bölümden bakın birinci e, test olan Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testinden bir ya da iki tane net, e, matematikten de bir ya da iki tane net çıkarttığınız zaman bütün puan türlerinden seçim yapma şansına, yani dört yıllık e, fakülte bölümlerinin hepsinden seçim yapma şansına sahip olacaksınız. Bu yüzden bu avantajı da kaçırmayın. Zaten e, A Y T'ye girerseniz bu arada buradan e, T Y T için de çok büyük bir avantaj elde etmiş olacaksınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Eğer düşünüyorsanız bu fırsatı lütfen kaçırmayın ve otuz dört yaş üstü kadın kontenjanından yararlanmak için bu sene mutlaka Y K S'ye girin arkadaşlar.